Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak ve bugün Roblox'ta Fnaf Coop oynuyorum. Yanımda Yasir ve Altay var.
Merhaba.
Altay. Altay yok oldu. <laughs> Şimdi saklanıyorlar herhalde, bulmamı istiyorlar diye Yasir burada. Bu arada fark ettiyseniz Yasir sesi şimdi çok daha iyi gelecek.
Oğlum.
Konuş bakayım.
Arkadaşlar tuvaletten geldim. Çiğ köfteyi fazla kaçırmışım be.
Ya bit ya. Altay da kayboldu. Biz başlayalım. Altay zaten yani korkuyla gelir.
Lan hayır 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 hayır.
Ha nerede?
Ha bak Altay bulmayı kolay yol. Altay hadi başlıyoruz biz.
Hadi hadi.
Bak öcü geliyor öcü.
Bu arada aynı taktiği yapacağız. Süremiz biterse ben bu odaya gireceğim. Yasir çıkacağım. Altay tuvalete. İnşallah aynısı gibi kazanabiliriz.
Aynen öyle. Arkadaşlar bu arada
Bugün 4'ten 5'i bitirmeye çalışacağız.
bu video
Ay, Bonnie ve Chica hemen çıktı ha.
evet bugün arkadaşlar bir dinleyin ya vallahi şaka.
Aynı yerde durmayın.
Ha doğru yer değiştirdik. Bu arada bir abo tipe bak. Bu arada biz eğer bugün 4. bölüm bitirirsek 5'i de bitirmeyi düşünüyoruz.
O da yetişirsek tabii.
Eğer bitirebilirsek tabii. Hocam da ne bakıyor bu ne hayırdır?
Bu arada arkadaşlar video dün gelecekti, şey olduydum.
Tavuğun kişiler mi oldu şey?
Hata oluştu. Video çekemedik. Bugüne kaldı.
Çıkar.
Vallahi ya.
Kapat lan.
Arkadaşlar. Bu şimdilik kimse yok arkadaşlar buralarda yani. Ya Altay benim tarafa gelme.
Çıkan elini öp o zaman.
Ba bu
Gitmiş mi?
Bilmiyorum.
Bakayım.
Bonnie'ye bak. Nasıl geliyor? Lan. Aha burada hamburger var.
Oğlum yine mi yedin? Ben korktuydum.
Lan saat daha 12:82 oldu bile pilimiz.
Oğlum ne bileyim karnım acıktı. Ya geçen gittiniz de beni unuttunuz. Beni. Ben ölmemiştim aslında. Beni kapıda unuttunuz.
Yasir dışarı bak. Gelirse senden bilirim.
Yasir'i kurban seçelim.
Ay lag girdi.
Ya Allah Allah.
Abi
Bu ne abi, ne istiyorsun arkadaş? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Ben sana ne yaptım ama?
saat 1.
Yasir seni nazikçe uyarıyor Altay'ı geri getirin diye. En sonra kapıyı açtıydı. Ölümünüze sebep olduydu falan diyor işte. Çıkan nasıl?
Oh tipe bak.
Tipe bak tipi.
Çıka da geldi.
Ay lag giriyor ben bu kameraları açarken.
Şişerdik başka bir kapıyı açtım ölüyorum.
Yasir dışarı aldı lan.
Lan Altay ne kadar vicdansız bir insansın sen ya.
Sağ ol birader.
Adam beni dışarıda bıraktı. Bırak. Bak hele Bonnie pili yedi yaladı yuttu.
Pilimiz 60. Hatta
Oo.
Saat 1.
58 oldu.
Dur lan, niye açtınız?
Kimse yok, kimse yok.
Kimse yok, kimse yok.
En son öyle dediğimizde de Altay öldüydü.
Bonnie odaya gitti.
Sonra bir de Chica'yı sen öldürttün. Bir ben öldürtmedim bizi.
Aa, sen bizi öldürtme, sen bizi kurtardın.
Burak da
Yoksa şimdi
Aa ya.
demek ki bu bölümde Burak bizi öldürecek.
Saat 2. Aa kötü. Şimdi 3 olsaydı belki kurtulabilirdik de. Abi saat 5 olmadan pilimiz bitmesin yeter.
yok arkadaş. Arkadaşlar dördüncü bilim ne? Dördüncü bölümü bitirmeden video kapatmak yok.
Hoş geldin Chica.
Hadi ya. Bonnie gözü seveyim hadi.
Bu arada Freddy'yi daha göremedik sanki.
Şuto Freddy Fazbear.
Aa!
Freddy Fazbear.
Saat 3 ol. Aa, bırak sen Foxy'ye bak, Foxy.
Bakıyorum bakıyorum.
Sadece Foxy'ye bak. Aynı taktik. 1, 2, 3. Aynı taktik.
Evet.
Gitmiş mi Bonnie? Aman Chica.
Bonnie burada.
Chica gitti herhalde.
Ne bileyim dur. Gitmiş.
Hehe gitmiş. Şaka oğlum.
Gitmiş lan.
Bonnie'ye bakayım.
Bonnie dayan yok oldu.
Lan pilimiz 33, 32 saat 2.
Bu maçta gitti.
Ya.
Yasir.
Aa, jeneratör.
Hadi kazan mübarek olsun.
İyi be, bu kapı bende, bu kapı bende.
Eşhedü en.
Git git hadi.
Altay benden konuşsun oğlum kork.
Sorun yok, sen git.
Yasir Foxy çıktı.
Sağa doğru geliyor Yasir. Ah! Bonnie de geldi, Chica da geldi.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
Yasir gelemezsin eve. Eve gelme, eve gelme. Bonnie de burada, Chica da burada.
Foxy de çıktı.
Geri gidiyor Bonnie.
Hayır.
Evet saat 3 pilimiz 18.
Chica tarafından geliyorum. Açın kapıyı.
Aramızda Fatiha'yı
Chica gitti, Chica açın.
Chica gitmiş, kapıyı aç.
Aç.
ezberlemiş olan biri var mı?
Var, üçümüzü ezberlemeyelim. Ev.
Arkadaşlar ayvayı hazırlayın. Saat 3.
Yasir yere geç, Yasir yere geç.
Fred öğretmiştir bize Fatiha'yı.
O saat 3 ne be? Biz kurtulamayız ki, 3 saat saklansak bile kurtulamayız.
Ben Bonnie'nin odaya gideceğim arkadaşlar.
Bu sefer bulurlar ama çünkü bu sefer saklanacağımız bir saat değil yani.
E hadi bari 4 olsun da öyle bitsin.
4'te belki bulurlar, bulurlar.
Burak hatırlarsanız dayandıydı bir ara. Ben Bonnie'nin odasına gireceğim.
Freddy mi çıka bu oğlum? Çıka.
O video hatırlamayan olur mu be?
Vallahi. O video efsane. Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Çıkar.
Burada Burak Freddy çıkmış mı bak hele.
Çıktı çıktı baktım.
Burak.
Efendim.
Saat 4, saat 4.
Saat 4 oldu, film izledim.
Tamam 4 4.
5'e kadar dayanırsak iyi ya.
Dayanamayız. 6 6 5. Pil 5. Dayanamaz da.
Altay.
Hani 5'e kadar biraz daha süre geçse gene bir şey.
Hayır. Lan Bonnie odasına gitti. Biz oraya gidemeyiz o zaman.
Ama Yasir hepsi buraya geliyor zaten.
Çıksa iyi olur.
Chica hariç. Bak Chica dedik geldi.
İyi insan lafın üstüne gelirmiş.
İnsan mı?
<laughs>
Ne ilk başta insan değil miydi?
Aa tamam bitti.
Tövbe estağfurullah.
Hadi kardeşlerim, kazamız mübarek olsun.
Bonnie.
Bonnie. Ah adam.
Günah.
Tamam.
Ben öldüm.
Ekber.
Aa, ben de öldüm herhalde.
Arkadaşlarım.
Ben neredeyim göremiyorum ki.
Geliyorum Burak, hemen sana bir bakayım neredesin.
Aday.
Lan Burcini gibi.
<laughs> Buraya kasıtlısın.
Lan Freddy.
<laughs> Kal orada, çıkma.
Alt.
Aha. Arayışa çıktılar.
Aa! Saat kaç? Gidin bakın saat kaç?
Ne bileyim ben saat kaç.
Girin odaya.
Görünmüyor ki.
Gözükmüyor. Ay! <laughs> Yine aynı taktikle kazanırsak.
Şu an
Ya Freddy ortada.
hepsi ortada Burak şu an.
Foxy de ortada. Hepsi ortada falan.
Tamam. Eğer bu ara 13 abone olmuşuk. 2 aboneden 15 aboneye de ulaşıyoruz. Bayağı hızlı yükseliyor ya bir kanal.
Burak hiç kimse gelmedi şu an.
<laughs>
Lan Chica.
Yani ben siyah ekran, ben bir şey yapamıyorum.
Arkadaşlar. Aha Bonnie ile Freddy geliyor. Aha geldi. Hadi Burak görüşmek üzere. Aha gelmiyor lan.
Gelmedi.
Dur sakin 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 sakin.
Aha Burak önünde Freddy. Freddy. Aha.
Anam öldüm be. Ulan yaklaştıydık be.
Aga be.
Şimdi saat 5 oldu derse var ya. Bakın.
Yok yok. Bak ay, dur bir dakika. Dead. En son öğretmen. Saat 5 ya. Ya dediğim gibi saat 5'te bitseydi pilimiz.
4'le ayo.
Pilimiz saat 5'te bitse dayanırdık. Kolay dayanırdık. Siz iki çok hızlı öldünüz ya.
Biz ne yaptık Altay'la biliyor musun? Fred Bonnie'nin içine girdik.
Ya oğlum. Aa şimdi bitiyor al işte.
Şimdi
Şimdi bitiyor ya.
arkadaşlar yemin ediyorum oyunun yapımcısı Zoktar bize düşman ya.
Neyse. Hemen diğer tura başlayalım. Biz geliriz. Gördüğünüz gibi yukarıda saat yazıyor. Ben saati satın aldım. Lazım olur diye. Bu ara şimdi Freddy ve Bonnie çıkmış. Chica ortada.
Freddy ile Bonnie mi?
Evet. Bu sefer kurtulmaya çalışalım.
Ne ara lan?
Saat 5'e kadar.
Vallahi arkadaşlar yani göründüğü gibi kolay değil, gerçekten zor.
Ya ben YouTube'da insanlara görüyorum. Adamlar çok kolay. Adamlar hiç saldırmıyorlar. Bize nedense hep saldırıyorlar.
Arkadaşlar eğer siz böyle beğenirseniz ya da like atarsanız falan sizin için FNAF 2, FNAF 3, FNAF 4, FNAF 5 çekeriz yani.
Ben diğer oyunları çok merak ediyorum.
Ben
Diğer oyunlarda kapı diye bir şey yok yani. Resmen yok.
yo Burak ben izledim. Böyle FNAF 4 5 falan böyle canavarlar geldiği zaman böyle delikler var, orada geliyor Bonnie Chica falan. Önden de gelebiliyorlar gel.
O FNAF 2, o FNAF 2. Orada maske mi takıyorsun ya da?
He orada maske takıyor seni Foxy sansın ya da Freddy sansın diye.
He. Evet, Freddy diye. Resmen Freddy'nin kafasını almışlar. Sağa veriyorlar.
Ama Foxy o kadar hızlı inanmıyormuş. Öyle bir şey diyorlar da bilmiyorum.
Saat 1. 87.
Ya Freddy'nin yo Bonnie'nin gelmesi hiç iyi olmadı be. Arkadaşlar eğer bu videoya 8 like gelirse ya da 7, hem bir sonraki böyle Brawl Stars falan ben de geleceğim ya da FNAF Coop'un 5. bölümü gelecek. Den Burak.
Evet.
Den Burak.
Evet evet. Ya Bonnie'ye bak.
Tamam, Bonnie o ben bakma açarım şimdi.
Ya dur sen Bonnie'ye bakma sen.
Hak yoluna gideriz. Aç kapıyı. Kapıyı gardiyan. Kapıyı niye açmıyorsun lan?
Hangi kapı?
Bonnie
Ne bileyim nerede? Ya Bonnie'yi bulamıyorum ki.
burada yok.
Altay.
Ey Yasir.
Ya Chica'yla Bonnie bizim baş düşmanımız.
Yok ya.
Yok ya, benim sırt düşman.
Ya
Öncekinden daha kötü gidiyoruz.
arkadaşlar
Evet, şimdi saat 2:45.
bu espriden dolayı hayattan soğan Yasir. Neyse. Saat kaç? Saat 2, pilimiz 42 mi?
Dayanamayacağız yine ya.
Arkadaşlar bu ne be?
Dokunma. Orayı fazla açmayalım. Ben mini Freddy geldim de geri gitmiyor.
Mini Freddy mi?
Freddy geldi geri gitmiyor diyor.
Burak. Burak.
Saat 3.
Burak.
Efendim efendim.
Sana bir şey itiraf etmem lazım.
Ha.
Oraya hamburger koymuştun ya, ben onu yeni yedim ya.
Pomesi aman patatesini de ben yedim.
Zaten yersiniz siz.
Ne yapıyoruz?
Oğlum ben
Ya ne yapalım? Gece 12'den 6'ya kadar karnımız aç oluyor. Ne öyle?
Biz ne yapalım, bırak bizi.
O ses ne lan?
Gecenin bir vakti işe getirirse.
Yani yemeğe getiriyor, orada süs mi duracak arkadaş?
Benim getirin.
Yi Allah Allah.
Lan ilk saatte ne yemek iniyormuş. Hiç duymadım.
Gitti mi Freddy?
Daha ilk saatinde diyor.
Ne bileyim.
Kapıyı yeni öptüm bizi.
Hadi hadi. Aa, aa.
Al işte.
Arkadaşlar biz bunu tamamlayamayacağız ya.
Ne tam olamaz. <laughs>
Tamamlamak diye bir şey mi varmış?
Öyle bir şey yok bence ya.
Al işte. Bu sefer saat 3'te geberdik.
Yok lan, başarırız hadi.
Ne başarı.
He başarırız. 3 saat nerede saklanacağız?
Nasıl bileceğim, ben odaya gireyim. Tamam, girdim ben odaya.
Ben de girdim vallahi. Altay az daha arkaya gel. Az daha gel arkaya.
Saat 4.
4 mi? Arkadaşlar.
Lazım olunca birimiz dışarı koşsun.
<laughs> Tiplere bak ya.
Altay bence sen çıkıp bir gitsene.
Niye?
Birimiz giderse hani canavarla onu kovalasa
Oyalarız oyalarız.
Ben nerede olduğumu görmüyorum ki.
Arkadaşlar
ben sizi görüyorum. <laughs>
sizin için şaka yaptım.
Nerede? Ben şimdi odada mıyım? Oo, yaklaştı gibi.
Neredeyiz lan şu an?
Saat daha 4.
Ben dışarıya çıktım herhalde. Ben nerede olduğumu görmüyorum.
Birimiz yok oldu.
Ben gittim.
Aa geldiler herhalde. Saat daha 4 lan.
Öldü.
Kim?
Ben.
Aa. <laughs> Var ya sandım.
Bonnie Exit'e baktı daha yeni. Geziyorlar şu an.
Saat daha 4.
Ya gelmeyin oğlum, gel.
Aslında odaya gitseniz şu an biriniz.
Şimdi sen bizi saat 5 bu arada.
Çıkar. Odaya çıkmayın. Chica var şu an dışarıda.
Bak odaya gitseydik birimiz.
Kıpırdamaz. Burak sakın kıpırdama. Yapalım. Saat kaç? 5 mi?
Lan ben S düğmesine basıyorum arkaya <laughs> doğru gitmek için. Saat 5 bu arada, saat 5. Bir
Hadi oğlum lütfen canavarlarım bak.
Foxy geliyor.
30 saniye daha dayanabilsek.
Foxy.
Lan ya. Hayır ya.
Yasir çok iyi bir şey yaptı bak. Yasir geldi, Foxy'yi öldürdü kendini. Foxy gitti.
Güzel güzel güzel,
Vallahi.
Aa, Bonnie de geldi.
saat 5, saat 5.
Burak'ı aa yok, bu Burak almadı.
Korkuyorum, saat 5. Hadi.
Arkadaşlar eğer Burak kazanırsa benim sayemde.
Bir de benim lan.
<laughs> İki kahraman.
Arkadaşlar hadi.
Şimdi kalbim böyle tük tük atıyor.
Tük tük.
Tük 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 tük. <laughs>
Chica koşarak geliyor. Aa gelmiyor.
Ben şöyle biri gelirse kafa atarım Burak, merak etme.
Ruh ola ki.
Evet.
Hadi ama ne saat 5'miş be.
Bu kadar dayanacağız iyi.
He?
Burak herkes çok uzakta.
Hadi lan. 6 olsun.
Arkadaşlar. Bonnie ortada bu arada.
Şu an hiç kimse gelmedi Burak. Aha!
Bitti, tamam tamam.
Yes!
Güzel güzel güzel, tamam.
Yes! Yes!
Tamam.
Tamam.
İşte ya böyle taktik. Böyle ne güzel lan.
Tamam. Çık Burak hadi.
Aa ben de tam köşedeyim.
Alta arkadaşlar.
Bak ben şuradaydım. Yasir şurada duruyor. Şu kapının önünde.
Hadi Burak çık çık.
Altay da öne çıktıydı.
Arkadaşlar al Burak benim sayemde kazandı.
Bir de Altay lan.
Ne?
Ben orada
İlk ben öldüm.
Altay ölmeseydi ilk.
Her cesetlerini birini aldılar, öyle gittiler.
Ya. Yo, o değil, o değil. O bizim ikimizi öldürürdü. Ben gittim kendimi öldürdüm, sonra adam gitti.
Çık çık.
Ulan gidip cesetler toplasam mı? Neyse boşver.
Ya çık.
<laughs> Beyaz ışık. Oh be. İyi tamam bari. 4 bitirdik.
5'i bir kere oynayalım da ondan sonra video kapatırız.
Bitirdim. <laughs> Bakalım. Üf. Üf 28 dolar, tamam güzel.
28 mi?
Aldım.
Lan o kadar yardım ettim. İnsan 4 dolar mı verir?
4 dolar bu.
Bazı sıfır verdi lan.
Arkadaşlar bir kere de 5'i oynayalım, ondan sonra videomuzun sonuna gelelim.
He ya.
Bir zamana göre iki kez oynarız belki.
Hadi.
Ama bir kez oynayacağız en azından.
Bu arada Yasir'e göre Yasir bakalım gece 6 var mı? Ben YouTube'da aklımda gece 7 vardı. Custom Night oluyor.
Ay yok ya, 5 değil miydi?
Ama onları da oynamak zorunlu olduğunu sanmıyorum.
Zorunlu değil yani. Ekstra. Ben 7. gece bitirebileceğimiz hiç var mı?
He var var var.
Evet.
Var.
6. Geceden sonra bir de 7. gece çıkacak da. Bu video şey gelirse, 10 like gelirse 6. geceyi de oynarız değil mi?
Kaç like?
Bu ara yo böyle. Bu video 10 like gelirse gece 5'i bitiririz. Gece 5 bitirdikten sonra o video 15 like gelirse gece 6'yı oynarız. Saat var. Ekstra ekstra pil.
Burak birimiz
Gerek yok. Duct tape, trap, taser.
Burak
Burak.
Ha.
sen al. Burak sen saat al bence.
Ben saat alıyorum evet.
Burak. Şok cihazı alayım mı lan? Şok tabancası.
Abi ne istiyoruz? Ben şu siyah ne işe yarıyor onu merak etmek istiyorum da neyse.
Ben
Hadi başlat.
Oo adam silah almış. <laughs>
Hadi başlat, hadi çok konuşma.
Dur dur. Başlattım o videoyu ben.
Yasir boşa harcama da onu.
<laughs> Ha boş harcama robotları. Şey o şeyde kullan.
Robotlara tam isabet et yani.
Burak.
Şeyimiz bitti.
Burak.
Şeyimiz bittiğinde efendim. Herkes yerinde değil mi? Tamam.
Evet. Vallahi ben hiç korkmuyorum. Tabanca var elimde.
Abi bu videoda gece 5'te bitiriyor musun?
Bak arkadaşlar. O bitirirse çok güzel olur ha.
Ha. 10 like gelir değil mi lan?
Burak baksana.
10 like gelir değil mi?
İnşallah.
Ya ben arkadaşlarıma güveniyorum. 15 bile gelir.
Değil mi?
Vay çıka geldi.
Sorun yok, sorun yok. Zaten gelecek yani. Ulan ben Fox'a bakayım.
Ben Burak.
Niye kullandın?
Niye kullandın Yasir?
Yanlışlıkla oldu, ben R2 ile kapıyı kapatacaktım.
Sen PlayStation'da mı oynuyorsun lan?
Elinde tutup durursan öyle olur işte Yasir.
Yasir PlayStation'da mı oynuyorsun?
He.
Aha. Ben niye tablet sandım lan?
O tablet de çok lag yapıyor.
O da geldi.
Doğru diyorsun. Ben mesela bilgisayarda oynuyorum. Yaz kalta telefonla oynuyorum. Ultra süper duper telefonu var sanki.
iPhone 15 Pro Max 1 TB. <laughs>
Adam hava atıyor.
Oğlum ne havası, benim telefonum daha iyi. Nokia 2018.
Bu arada ona 100 dolar harcayan ne? <laughs> Nokia.
Bende Nokia var, en dayanıklısı.
Gitti mi çıka?
Ne bileyim. Işıklardan bakın bir.
Ben bakıyorum.
Gitmiş Chica. Bir de Foxy diyorum. Bonnie'ye bakmaya çalış.
Çabuk çabuk hadi. Saat 1 pilimiz 50, bu ne?
Bu ne?
Zaten bunu yenmemizi beklemiyorum ben.
Chica'yı mı gördüm ben sanki? Zaten fazla bir şey değil. Ben o yüzden 5 dolar harcadım. Kim dedi sana 100 dolar harca da boşa kullan diye.
Ya arkadaşlar benim 100 dolar boşa gitti ya. Vallahi.
Oynalı böyle diğer mesela gece 3 oynasak gece 3 kazandım 21 dolar. Hani biraz gece 3 oynasak para kazansak. Bir adama baktım. Adam o da çok oynamış ki. Adamda 7000 dolar var.
Ama bir dinle bir dinle. Sorun o değil ki. Biz oyunu nasıl oynadığımıza göre.
Doğru diyorsun.
Değil mi?
Bu ara saat 2 oldu lan.
Değil mi Burak?
Evet. Bu ara çok kötü gidiyor sanki.
Saat 2. Arkadaşlar bu maç yani yok.
Freddy geldi. No!
Güldüm mü zaten Freddy.
Bonnie burada ama gelmiyor daha.
Saat 4 olması lazım. Çünkü biz önceki öyle dayandıydık. Saat 4'tü.
Ha.
Burak sen de saat ya aslanı. Hayır.
Gitti gitti. Saat 3 olsa bile yani gitti.
Ben aklımda bir fikir var bak.
Bırak benim kapıya bak hele.
Dinliyor musunuz?
Freddy git.
Freddy gitti.
Aa, saat 3. Saat 3.
Ama çıkamam.
Lan lan lan.
Burak. Burak.
Yasin pilimiz gitti.
Hadi. Kazamız mübarek olsun.
Ben Bonnie'nin odasına gelin.
Bonnie'nin odasına gelin. Altay gel gel, herkes birbirini şey yapacak. Yem edecek biri geldiği zaman.
Evet.
İlk kim? İlk ben.
Yani en önde Altay duruyor ben.
İlk Altay.
Sorun yok. İzleniyor, videoda izleniyor. Son 3 video gördünüz mü? 100'ü üzerinde izlenmiş.
Ama like bas.
<laughs> Like az. 10 8 9 like.
8-9 like da yani iyi bence.
İyi yani, iyi. İyi.
İyi lan şu an kimse gelmiyor.
Burak saatin kaç olduğunu biliyor.
Evet, şimdi saat 4 oldu. Daha yeni 4 oldu. Şimdi saat 4.
İyi.
Saat 5 olduğumuzda beni yeseler çok güzel olur ama.
Saat 5'te ya Altay izle mesela. Sonra
Saat 4'te beni, saat 5'te Yasir'i yeseler.
He.
6'da da ben kurtulsam tamam işte.
Niye Burak kurtuluyor?
Video sahibi benim arar. Ya da aslında ben Tokyo Drift yaparım da neyse.
Videonun ismini şey yap o zaman.
Arkadaşlar korkuyorum.
Burak videonun ismini şey yap.
Kahraman Yasir Altay.
Muhteşem al.
Muhteşem Yasir ve Altay. <laughs>
Niye Yasir önce? İlk ben gebermiyor mu?
Muhteşem Altay Yasir.
Heh.
Nasıl gidiyor hayat Yasir Altay? <laughs> Böyle
İyi işte.
düşünsen işe geliyorsun, odada saklanıyorsun 2 saat.
He.
Nasıl gidiyor?
İyi işte.
<laughs>
Vallahi düşünsene.
Yemeği bekliyoruz.
Bak dinle dinle. Düşünsene odaya gidiyor canavarlar.
Ben gittim.
Ama
Ben gittim lan. Altay gidiyor sandım.
ben gittim.
Ya aa.
Herkes mi?
Oyun
Evet.
ya Altay niye gitmiyorsun ya?
Yapacak bir şey yok.
Aa Burak bana en uçta duruyorum dedi.
Yapacak bir şey yok. Sizi kim öldürdü?
Neyse.
Bonnie.
Bonnie.
Bonnie üçümüzü de öldürdü ha.
Adam odasında gitarını unutmuş ya.
Neyse yapacak bir şey yok. 4'e geldik. Yani dayanabiliriz. Saat şeye gelseydik, 4'e gelseydik, pil bitseydi dayanabilirdik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Like, abone olmayı unutmayın. Dediğiniz gibi bu video 10 like gelsin. Yasir söylemek istediğin bir şey var mı?
10 ya da 8.
Benim demek istediğim bir şey var. Eğer bu video 10 like gelirse bir sonraki Brawl Stars ya da bilmem ne videolarına ben de gelirim. Ya da FNAF Coop'un 5. bölümü gelir. Orada da inşallah 5 ya da 5 ile 6 ile bitiririz.
Tamam.
6'yı belki bitirmeyiz. Onları sonra ekstra olarak çekeriz belki.
Evet. Altay söylemek istediğin bir şey var mı senin?
Like atıp abone olun. 8 ya da 10 like gelsin.
Tamam.
8 like de yeni video, 10 like da yeni FNAF Coop.
Evet. O zaman görüşürüz.
Bay bay.